Selamlar güzel Darius aldım abi. Şöyle kallavi bir tank Darius oynayacağız. Böyle meta dışı bir build deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak abi. Nasus var. Phase Rush'la. Oo, bu adam Ghost Phase Rush ölmek istemiyor. Demek oluyor bu. Yoracak bizi arkadaşlar. W başlayacağım. XP almak istemiyorum şu an. XP alamadı. Tamam, güzel. Ben minyon almadım ama XP alamadı. Ne demek oluyor biliyor musunuz? Ben erken alacağım. Şu minyon alacağız. Ya XP aldırmadık. Güzel. Adam bayağı geri kaldı. Bu önemli arkadaşlar. Şu peşleme olayı bak yine kaçırdı. Bir tane kaçıracağım ben ama o bunu kaçırdı. Adam yani ben 2 olacağım şu an. Adam bilmiyor 2 olduğumu şu an. Güzel, bu önemliydi. Aslında flash deyip vurursam ölüyor da adam kule altından çıkmıyor. Çok korktu şu an. Aşırı korkuttum çocuğu. Aslında Kindred gelse kesermişiz ha. Bunun ghost'u var, flash'ı yok abi. 6 olacağız burada ya. Abi. Ölmesi lazım. Yes, güzel. Güzel güzel güzel. Teleport var. Pek bir kaybolmayacak ama en azından kesik adamı. De burada farm alacak. Biraz kule altı yapsak diyeceğim de o da zor ya. Her türlü geliyor zaten. Burada dive atmamız lazım jungle'da da maalesef. Şurada bir dive atsak oyunu bitiyor adamın. Boy dive bitir oyunu geç yani. Ha, büyük kaçırdı. Aha. Büyük kaçırdı abi. Bu önemli ya. Trinity alalım. Bu çok önemli abi. Mobilite her şey veriyor. Adam kestik ama yani iki spell attık. Farm kaçırmadı falan filan. Erken oyunda böyle bir sıkıntı var ya. Jungle gelse kule TP attığı gibi tanklasa kuleyi kessek adamı oyunu bitiyor. Dümdüz oyunu bitiyor yani. 2 level kalıyor. Oyunu bitiyor. Aa, Kinta Smite Flash da var. Ben Flash'ı basar alırdım o Scuttle'ı bu arada. Adamı da peşler Flash'ını alırdım. Sonra bunlar bunu alırdım. Oyun bilgisi işte. Yani mekanikten ziyade oyun bilgisi %99 ağır basman lazım arkadaşlar. Mekanik okey olabilir olmayabilir ama oyun bilgisi işte win ya. Hemen oyun kazandırır yani. O dayanan oyunu biterdi. Jungle'lara bilmiyor TR'de maalesef. O ya. Kral attın W'yi, ne oldu şimdi ha? Şimdi farm istiyor ama farm yok. Büyün de XP'sini açacağım.
Kaçırdı.
Enemy has been slain.
Adam XP alırmıyor. Adam XP alamıyor. Fena darlıyorum çocuğu. Fena darlıyorum. Bak görüyor musunuz? Olay bu abi. LoL'de olay bu. Bunu sürekli yapacaksınız yani. Adam XP alacaksınız. E basacak. Hiç çekmiyor gibi. O yüzden biraz kırpmaya çalışıyorum.
Me.
Ama AP mi oynuyor lan sürekli aynı şey yapıyor. Ayıp. Ama öyle bir gank atma şekli yok. O zor iş. İyi kahve bitmesek olurmuş. Bezemeye çalışıyor. Allah Allah. Hareketlere bak.
Mistakes.
E manam bitti kanka, sürekli aynı şey yapıyorsun. Allah Allah. Adam yaklaşmıyor. Farm da alamıyor. Şimdi ne oldu ben anlamadım. Sürekli W attı bana. Ben anlamadım bu işten. Farm da alamıyor. Garip. Neyse XP alsın. Farm alamıyor nasıl olsa.
Stay alert.
Xmet'i var. Ölmez bu. <laughs> Deli oldu. Deli oldu çocuk. Beyzat lan. Burada duralım. Pota basalım. Hadi gel. Vardı var mı ki ya?
Exploit every weakness.
Güzel. 6 olacağım. Dive'lasam mı ya? Hiç belli etmesen içinde beklesek 6'yız. Allah belli ettik. Yapacak bir şey yok. Çete yazı yazıyor.
Above all.
Bunu almasını uğraşacağım ama. Ha, büyük bir... Oğlum adam XP alamıyor lan. Bayağı. Yani milyonları kaçırıyoruz ama sorun değil arkadaşlar. XP alamıyor.
An enemy has been slain.
Şu an dive'larız bence kule altı.
Enemy has been slain.
Biraz da darlarsam Peksimet'te bastı mı? Bir şeyler basmış ama niye bastı acaba? Şimdi zor ya bunu. Ne geliyor? Jungle bir şeyler geliyor mu? Neyle mi geliyor? Keseriz. Aynen var orada. Kim var lan?
I have my order.
Abi manam bitti.
You have slain.
Aha adam öldü yanarak. Ölüyordum ben de. Manam bitti abi. Şakayı bu oyun. Yanması bitti mi? Bunu kesin ya.
Double kill.
Ölmem. Çünkü Darius'um. Aha! Aha! Darius. Flash atalım abi. Güzeldi. Flash attı. Mana bitti lan. Çok kötü oldu ha. Ha dedim patladık burada. Mana bitince olmuyor.
Cowardice.
Da bot almam lazım değil mi benim? Normalde iki tam. Yani bir bot alsak mı direkt? Neyse. Biraz AD'yi arttırdım 2v1 keseyim diye. Şu an 2v1'den keserek tek atarım. AD'ye bayağı arttırdım çünkü.
15 farm 5 level 7 level. 2 level def attım, lane bana itiyor. Oğlum çok iyi ya. Bu lane manage var bak, lane kontrolü çok önemli. Yani adamı kesmek, farmlamak zerre umurunuzda olmaması lazım. Büyük milyon kaçta 10 milyon kaçsın abi. Adamın 3'ten 5 level, biz 7 leveliz ve wave bana itiyor. Ve teleportum yok. Ve adamın teleportu var. Teleport da adamı geri düşürdük lane'de. Olay bu. Counter matchup oynarken bile iyi oynamanız lazım yani. Lane'i iteyim. Adam kule altı farmasın, iteyim farmasın, farmasın. Ne olacak sonra? Adam hiç geri düşmüyor. Adam sürekli alıyor XP'sini XP'sini. Üstüne koşuyorum bak, XP almasını çıktım geri şimdi. Yana döndüm. Öyle döndüm. Şöyle koşayım. Aslında flash'ım var. W alırsak flash atıp kesebiliriz. Ne var ya? Adam sürekli ping atıyor. Ne var oğlum?
Is clear.
Niye ping atıyorsun sürekli? Manyak mıdır nedir? Çık abi. Lane bana push'tu. Herald'a başlıyor. 8 tane ping atıyor. Harbi yani jungle'ların oyun beni mahvediyor ya. 5 AQ Gaming. Geldim hadi bu. Hadi gir hadi gir. Hadi gir. Hadi gir hadi gir. Ah, at ulti. Yasuo'nun ultisi var mı? Yokmuş. Vur şuna. Anladım abi. Kimse kesemedik. Neyse asist geldi ondan. Okey. Bu arada atmayalım. Nasıl yakalayamadık ya? Yasuo dalsa iyiydi. Teleportta yoktu ya. Neyse adam topa çıkarsa buradan. Çıkıyor mu? Çıkacak. Şuraya koşarsam engellerim. Nah engelleriz. Wave oturdu. Ben de ayıracağım bunu ya. Bir kes abi. Ha, geliyor kule altına. Kuleye vuracağım. Biraz it yiyeceğim. 5 milyonları fokusunu alırsa adam dalıp keseceğim. 6 olursa sıkıntı ama. Duvar dibinden koşuyorum. Aynen böyle. Niye dibinden koştum? Kulenin altından da direkt çıktım bak çok hızlı bir şekilde, gördünüz mü? Bunun şu yavaşlatma etkisini kaldırmamız lazım. Bayağı problem oluyor bize bu. MR bot alacağız gibi duruyor arkadaşlar maç. Yani armor almıyor normalde ama. Buna karşı MR alalım. Aslında şu an burada durup keser miyiz? Kesebiliriz ama Trinity bitti. Trinity daha önemli. Yani MR bot alalım bence. Gitti kontrol çok. Burada dursak aslında adamı sokmayız haliyle. De Fezraş'ı var ya. Büyük ihtimalle gider. Biz de Fezra atmamız için geri kalırız. O da üzer. Şunu almam gerek. Aslında iki tane bunu alsak kötü olurdu. Lane'i hızlı iterdik. Bayağı sıkıntı olurdu abi. Ne oldu? Mid uzuyor mu? Mid biraz uzuyor. Aslında midde ben olsam neler yaparım neler. Koşsam mı şöyle mid'e buradan? Topa da Yasuo geçerse nasıl kasar. Adam 4 level'de fiyatı 17 level. Yani şey 17 farm. Adam oyun oynatmıyoruz ya. Darlama şekli var ya, öyle darladık ki öf yani.
Topa mı çıkıyor? Yani alamayacaktı. Gideyim alayım dedim hani. Aha merhaba. 3, 2, 1. Gel buraya. Yat milyonlara. Yat yat yat. Hızlanalım.
With overwhelming.
Hadi görüşürüz. Darius şekli ya. Çok pis oynamıyordum Darius'u. Nasus neredesin? Şekil yapsana. Simge falan çıkarsan oğlum bir şeyler yap lan, bir gaza getir beni ya. CTR 3 yapıyordu çocuk, kayboldu gitti. Gelmiyor galiba artık lane'e. Ne oldu kanka, neredesin ya? Yani bir simge çıkart, bir şey yap ya.
Cowardice.
Dans ediyor. Dans et bakayım ya. Çıktı mı acaba dümdüz Laps diye. TR belli olmaz. Çünkü banlamıyor galiba adamlar, çıkıyor gidiyor rahat rahat. Harbi gelmiyor gibi. Ne diyorsunuz? Niyeti de bayağı iyi değil mi? Hıza bakın. Botun bitik değil. Bayağı hızlıyız. Bir de iyi vuruyor çar.
I will not
Vuralım abi. Şöyle tık. Tık. Güzel. Ne oldu, adam gitti mi ya? Vallahi gitti galiba adam. Yani öyle bir darladı ki oynayamadı. Parmağa bak. Oyun bilgisi abi diyorum ya. Yani oyun şeye bakmıyor mekaniğine. Ben Darius'u mükemmel oynamıyorum ama belli yerlerde belli hareketler, belli start. Mesela ilk milyonlardan adam üstüne koştum. W başladım. Ghost'a bastım. Adam darladım darladım, canını azalttım. Oyun, adam lane'de tutunamasını her şey yaptım. Adam milyonlara yaklaşmasını istemedim. Yani milyonlara E bile aslında istemedim koşma, anladınız mı? Aslında yine işimize geliyor da. Ya böyle oynamak gerekiyor arkadaşlar. Önde durup darlamak gerekiyor sürekli. İzin vermeyeceksiniz ya. Adam izin verirseniz abi adam kazanır oyunu. Yani nasıl oynuyor bir de hele ki yani hiç izin vermeyin. Şimdi dakika sonra tek başına maçı taşır. Tek atar herkese. Bir anda bakarsınız kaybetmişsiniz maçı. Böyle böyle bir oyun yani. Öndeyseniz iyi kullanacaksınız. Benim şampiyonum güçlü mü? Güçlü, onu kullandım. Çocuk sen tek bir şey alamıyorsun. Sen tek bir şey alamıyorsun ya. Adam tek bir şey alamıyor abi. Yemek yerken de annem yediriyor kanka. Ha.
Regret opposing me.
Jungle oynama kanka. Boş ver. Boş ver yani. Üzer. Çok kötü üzer. Bir support oyna. Ward atman zaten sen. Takıl. Bir de gidelim, bir de açalım. Dive'larım şu an herkesi. İşte iyiyse daha çok asist oluyor. Bakın iyi olunca bu arada daha fazla kill asist oluyor da işte. Adam farmı da yok, asist yok. Allah Yasu'cum istersen topa git kanka. Adam çıktı gitti. Adamı soğuttuk LoL'den. Yani oyunu sildi adam. Öyle diyeyim ben size. Yunan çekecek ya.
Hadi görüşürüz kanka. <laughs> Adama ne biçim vurdum. Bu ne oğlum? Aha, aha. Darius diyorum ya size. Bir anda FF oldu maç. Rakip takımı soğutan Darius gameplay. Lane'i dümdüz ettik. Lane abi ben size diyorum. Lane'in bilgisi her zaman oyun kazandırır. Bak jungle'da mesela ben %100 her oyunu kazanıyorum ama işte oyun sistemi tamamen coin flip olduğu için %100 kazanamıyorsunuz. Yoksa maç kazanmak da çok kolay aslında yani. Adam FF attı abi. Aha, GG. Aha, aha. Çok iyi ya. Neyse iki maç yapalım videoda. Ne oldu ya krallar öyle? Dans ediyordu şey Nasus garibanım. Direkt çıkmış oyundan. Herkes çıkmış oyundan da. Yani yapacak bir şey yok. İlk 5 maçta rastgele adamlar geliyor abi. Kim iyi kötü belli olmuyor. Hemen go next yapalım, öptüm. Selam arkadaşlar. İleri alalım. İleri buff attı. Bir de karşımızda Quinn var. Böyle matchup'larda arkadaşlar İre aşırı iyi. Çünkü bu carry olduğu için kırılgan ya. Tek tık atlayıp kesebiliyoruz. Zaten 3 milyonda direkt atlayıp kesiyoruz adam. Böyle bir avantajı var char'ın. Bir tane vurdum. Bir tane bana vurdu şöyle. Tamam, skill yok, vuracağız şimdi. Aynen öyle işte. Aynen öyle kanka. Aynen öyle kankam benim. 4 stack İrelia diyorum. Başka bir şey demiyorum size. Flash gelince keseceğiz zaten. Flash'ım var aslında, kesebiliriz çocuğu. Şöyle yapalım. Of of, biliyordum öyle oynayacağını. Oy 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 oy. Adamın aklı gitmiştir var ya. Ignite ile oynuyor ki daha da aklı gitmiştir bence. Ben şuradan bir atlayacağım.
Strange power moving.
Şöyle çekeceğim geriye. Bu taktiği öğrenin arkadaşlar ya. Şöyle bir tane siz sızdı ama. Tamam. Ne oldu biliyor musunuz şimdi?
We must
İzleyin baby. Bunlar geç öldü. Lane bana itiyor. Tertemiz lane kazandık. Ya bu minik basit taktikler size inanılmaz derecede öne geçiriyor oyunda yani.
kill us all.
Yürüyerek gideceğim lane'e. Teleporta gerek kalmadı şu anda. İzleyin şimdi baby. Şu biraz da otursaydı iyiydi ya. Biraz daha çekebilirmiş aslında ama okey, sıkıntı yok. Görüyor musunuz? Bir hareket yaptık. Wave full bize yetiyor. Adam 3 tane minyon alabildi. O da ölü, aynen ölü zaten. Bütün hepsi bak dibinde minyonlar var. Geliyor buna vuruyor abi. Ben de cidden şans yok lan bu oynarken.
Zealot.
Okey yani. Wave 200 bitecek. Önde kalmak zorunda. Top no help. Mesela şu an jungle'ın dümdüz koşması lazım. Red'le beraber kessek, ben şurada freeze'i bir koysam adam dünyanın wave'ini kaybeder.
A chance.
Gibi gibi. Burada zorlayamam adamı. Burası tehlikeli. Minyon çok ölürüz ama teleportum var. Burada tutacağım meyve.
Spirit guide me.
Tamam, burada keseriz.
Valor.
Burada öldürür. Ace yok ya. Ace olması için gidelim. Skill'lere bakarak oynamak lazım bir de. Keseriz ama flash'ın varsa bas. Bas oğlum flash'a. Bana gelsene. Neyse.
They came for our masters.
Bana geleceğin terse gidiyor.
They'll pay with their lives.
Garip adam. Şu an keseriz ya. Bence gerek yok resete. Teleport da harcamayalım. Şu anda keseriz.
İyi mana itiyor ya, çok zorlamaya gerek yok. O takılsın onlar orada. Şu wave'e bak, çok iyi wave ya. Max devam. Minik minik farmlayacağız arkadaşlar.
Our land of magic, and that is worth dying.
Güzel. Bayağı wave kaybetti. Bitti de yine şu an. O şimdi topa ben diyor Quinn alayım. Range uzaktan vurayım. Ignite geleyim. Gene geçin teklerim ne düşünüyor ama Irelia abi 4 stack'te her şey kesiyor. Mid'de mesela Irelia ne güçlü? Ki tutamıyorsunuz abi. Direkt tek atıp geçiyor. Bir de wave ne biçim itti öyle ya. Nereye gitti Quinn? Quinn AFK. Quinn AFK kaldı galiba. Bu ne? Çocuk çok ortalıkta. Nereye gittin bebeğim? Tilt mi oldun sen ya? Öyle bozuldu acaba çocuğun? Kaçtı gitti valla. Allah Allah, garip. Gözükmüyor herif. Neyse wave kırpalım biraz. Çok minyon da iyi değil yani hani. Allah Allah, nerede lan bu çocuk? Harbi yok lan adam. Çok garip. Harbi yok lan. Gitti galiba oyundan. Tito gitti. <laughs> Çıktı oyundan. Çok enteresan lol ya. Ne derecede maç giriyor ki mentali yoksa?
Pushed the realms across.
Aramat kanka. Senin lane'i çıktıysa o zaman.
Knows
Kuleden mantığı yok. Kuleden plate aldım daha iyi. Lee Sin zaten bot side'da açabiliriz. Base attıysa farm ettik ama bir şey alamaz zaten. Adam 20 tam milyon kaybetti. Galiba AFK ya. Yani başka açıklaması yok. Hit bitmiş.
Mind your form.
Oyun nerede? Vallahi adam gitti usta. Harbi gitti adam. Manam yok. Biteceğiz burayı. Alalım. Plate up, base atalım. Teleport atıp gelelim abi.
I never meant to lead. I fought, and they followed.
Yani adam harbi maymun ya. Madem kankam şeysin, mentalin yok. Niye LoL'e giriyorsun ki? Girme yani, boş ver. Çık oyundan, aram gir. Yani solo queue oğlum bu ya. Mental ister arkadaşlar solo queue. Herkesin iş yapacağı bir şey değil yani solo queue. Mental ister ha burada oynamak. Gireceksin, takılacaksın. Can çalmaya gibi bir şey almadım. Fark ettiyseniz. Ben de bot alalım.
I my lantern.
Niye derseniz adam yok karşımızda. Adam tilt oldu.
I don't want to see you swallow.
Base'e bekliyor. Garip. Ama bot lane de ağır lose herifler, bilmiyorum. Jungle bot lane full winlemişler. Midimiz yeniyor zaten matchup'ı. Her türlü. Bakalım ne olacak bilmiyoruz. Dostum gitmesin diye koydum Q'yu.
I remember when I danced fire.
Dostum olayı şu. Pasif de vurduğu için tek atıyor geçiyor yani. Plate de alacağız şimdi. Harbi adam çıkmış arkadaşlar. League of Legends. Ne diyeyim bilemedim ya. Abi League of Legends. Bir tomu çıkmış.
Where they fell, freedom grew.
Burayı alalım. Ama öldüm galiba.
Break their lines!
Herife ince verdik. Fena ince verdik herif arkadaşlar.
Even if they kill me, I still have to fight the land.
Herife fena ince verdik ya. İnsek minsek attı. Fena şeyler yaptım var ya çocuğa.
Quiet now.
Movilere konu oldun. Lee Sin. Herifi harbi movilere konu ettik arkadaşlar. Benim baby almam lazım bu arada. Niye derseniz para etmeyin hemen. Bayağı ince oynadık orayı.
They'll know me as the last of the Lion.
Tamam. Bir plate up çıkabiliriz. Gelir mi gelmez bence. Tamam, çıkalım şöyle. Şimdi orada geniş aldım. Burada base açacağım. Adam çünkü burada bir yerdeyim zannetsin diye bir bait verdim. Hemen içime girdim.
Running where I please.
Bunu da aldık. İyi değil miydi ya? Güzeldi bence. Yine biraz mekanik şampiyon arkadaşlar ya. Onu tam düzgün oynamak gerekiyor yani.
So long as it kills invaders, a mastered weapon needs no haft.
Şöyle yapalım. Da aşırı şeyde patlıyorduk. Yakıcı minyonlara W'm değmediği için onlara sekemiyordum. Onlara sekebilsek daha güzel bir plays yapardık. Ne oldu? Varus yok ediyor. Queen aptal Afrika kalmasa free win alacaktı. Replay'in. Harbi replay'in abi. Şu adama yazık yani.
You do not know pain until you see 1,000 people hanging from
5-0 herif. Ben de şu herifte 5 kill var. Botu delmiş adam arkadaşlar. Delmiş. Helal olsun vallahi size. Ama oyuna girince ne olacak acaba? Böyle bir şey var. Biz girince işler değişecek gibi sanki. Ne diyorsunuz? Şöyle W bir koyacağım. Zınk.
Peace must sometimes be bought with blood.
Güzel. Bir ward atacağım. Lee Sin gelirse görelim ya. Ona göre pozisyon alayım en kötü. Herkes sövüşüyor. Ne oluyor lan oyunda? Niye sövüşüyor herkes? Bu ne oğlum? Niye sövüşüyor herkes? Aha! Niye sövüşüyorsunuz? Oğlum kardeşler bir tane AFK var.
Resist.
Ve bunlar kavga ediyor bunları söverek. Aha! Çok iyi ya. Muazzam. Başka yerde oynayamam ben ya. Cidden inanılmaz bir server. Ya adam pet okey de yani. Keserim ben bunu bu arada.
My Oma always said I had angry feet.
Ha.
Leave none alive!
Çok hızlı combo atmadık mı arkadaşlar?
I'm
Havada koydu W. Adam var ya şu an diyordur ki bir daha gidiyorum ben topa. Bence bir daha gelmesi lazım. Çünkü adam her geldiğinde kesiyoruz. Ve her geldiğinde buff veriyor. Red partisi şimdi blue buff'a red buff geldi. Char harbi iyi ya. Irelia cidden early game'de inanılmaz güçlü. Yani iyi oynarsanız ciddi anlamda liderliği alıyor. Yok edip geçiyor herkes yani.
I home soil.
Şu an tutamazlar beni. Ne haber? Şurayı da alacağım, sonra bota gidebiliriz. Zaten dakikayla aynı farm yapmışız arkadaşlar.
Where
Ölmesi lazım bir de. Öldü. Ayarladık yani. Lee Sin bence orman dönse daha iyi. Boşuna deniyor bana yani.
has been lost. Fight for what isn't.
Boşuna deniyor. Orman dön. Boş deniyor abi. Öyle bir şey mümkün değil. Kesemez. Bir alacak mıyız? Alacağız bence. Ne diyorsunuz? Aynen. Çünkü tam minyon ölse bile o anda bir tane şey oluyor.
Look, a dance partner.
Yol herif. Kötü yoksa olacaksın kanka. Ototakla kesebiliyoruz ya. Taşa bile geçiyor. Ototak. Ototak şekli abi. Çünkü yenilmez açılıyor ya.
Do try.
ADM çok fazla oluyor. Bende şans çok ya. Yetenek yok hiç. <laughs> Şansın çok kardeşim diyor. Bizde şans. Abi bizde yetenek ne arasında hep şans bunlar.
Do we want to be slaves or free?
Hep şans arkadaşlar. Morus'a bak eğleniyor ya bizim şeyle. Aha. Vurup küpü koysa kesiyor ha. Manyağa bak sen. Geliyorum abi. Aha güzel öldü o. Güzel vuruyor ha Jhin. Zınk. Aha. Ultisi var mı? Yok öldü. Güzel aldılar ama keşke ben alsaydım o shutdown'ı. Bir umut yürüdük ama yemedi arkadaşlar.
Zelos, own,
Ori de maşallah yani. Oğlum rakip takımın mid ve topu inanılmaz ki. Duo olabilir ikisi.
you had a chance.
Lee Sin kötü değil ama Lee Sin yapacak bir şey yok yani. Lee Sin'e biz biraz şekil yaptık yani. <laughs> Dellenle bir canla yaşadın yazıyor. <laughs> Şans ya kanka. Şimdi sen git bakalım ya, ben burayı alayım kanka.
The fallen!
Hep şans değil. Bir can falan. Şans hep. Hep şans kankam. Fena tilt oldu. Ne yapıyor? Midimizi ya. Biz zaten Orianna'yı yenmek kolay arkadaşlar. Orianna ciddi anlamda aşırı kırılgan bir şampiyon.
Stay watchful. Better times there were and will be again.
Bu ne ya? Script mi sanırım? O neydi? O dodge neydi kanka? Gördün mü dodge'u? Böyle yaptı. Bir kıvrıldı. Güzel, alalım abi kuleyi. Farmı da alalım. Kuleyi de alacağım. Ah, Lee Sin var burada.
Freedom has a demanding.
Ne diyor Lee Sin? Oğlum adamlar harbi dodge atıyor. Ne oldu ya öyle? Öldük. <laughs> Fena öldük. <laughs> Kule öyle bir attı ki böyle barı. Ağzımıza bar vurdu arkadaşlar. Bildiğiniz bar vurdu ya kule. Ne alsak? İtem. Bence şey mi alsak? Saldırı. Neyse biraz da saldırı alalım. Biraz daha vursun ya. Ne diyorsun? Şunu alalım bir de. Değil mi? Şans hep. Dellendi. Şu an klavye tekme atıyor. Toptaki V'ye bak. Of tam teleportluk. Al orayı. E bas. E yok mu? Şuradan Q atsa 4'ünü alır. Hepsini kaçırdı. Ha, iyi ya. Biraz kaçır. Çok kaçırmadı.
My form was off.
Değil mi ya?
Can't let them see.
Dellendi. Yazık. Oğlum gitse iyi durumdaydı. Bak şu sıkıntı değil. Oyunda kasmış kişiler gank atılmadı arkadaşlar. Şekil A'da olduğu gibi. Ben kastım işte adam gank atınca bir şey yapamıyor. Kasmamış lane'lere gitse mesela bot lane'i camplese, şu kuleyi aldırsa, şu botu öne geçse kendi fed olacak, bota fed olacak. 4 kişi olsa bir imkan, yani bir taşıma imkanı olacak çocuğun.
I don't want her to.
Ama o da yok abi. Adam dümdüz topa koşuyor. Tutacağım diye. Tutamazsın kanka yani. Salacaksın, ben takılacağım tek başıma. Yani dönebilir oyun bir yerden. Bu adam skip yok. Bu adam baya kötüymüş. Biz de kötüyüz.
Tamam, engelledim hasarı. İkimiz de mal çıktık arkadaşlar. <laughs> İyi dodge atıyorum çocuk. Kim attı TP'yi? Orianna mı attı?
It's always the blade and We do this for those who came before us and those who come next.
Ha, böceği attı Q'yu. Çok güzel abi. Bence de kanka. Bence de. Aa, GG oldu abi. GG oldu. Bir maçta atalım. Biraz hızlı bitti maç. <laughs> Bay bay. <laughs> Biraz ağır ezdik abi. İrelia oynamayalım biz. Başka şeyler oynayalım bence. İre biraz kalın geldi ya. Çocuk tilt oldu gitti. Raporlayalım. Bilerek besleme diye troll diyelim. Ban yesin. Çünkü böyle olmaz. İki önce oyundan çıkılmaz. Go next.